Fethiye Fatih Anadolu Lisesi Okul Müdürü İzzet Demirci ve Resim Öğretmeni Hürriyet Höl tarafından düzenlenen Karma Resim Sergisi Erasta AVM'de açıldı. Yoğun katılımla gerçekleşen açılışa öğrenciler ve vatandaşların ilgisi yoğun olurken serginin 4 Haziran Pazar gününe kadar açık olacağı belirtildi.
Okulların işte eğitim öğretimin yanında bu tür etkinliklerde de ön planda olması amaçlanır aslında. Öğrenciler, çocuklarımız bu tür etkinliklerde aslında kendini bulur, kendi iç dünyasını yansıtır ve kendine olan özgüvenleri artar. Bu anlamda çalışmalar gerek resim, gerek müzik, gerek sportif faaliyetler alanında, tiyatro alanında çalışmalarımız okul adında oluyor. Ama resim dalında da sağ olsun okulumuzun resim öğretmeni Hürriyet Hanım çocuklarla ilgilendi. Haddinden, gereğinden fazla ilgilendi. Biz de ona çalışma imkanı sağladık. Böyle güzel bir sergi ortaya çıktı. Ben o anlamda bu çalışmaları yapan başta öğretmenimiz olmak üzere bütün öğrencilerimizi tebrik ediyor, kutluyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Gençler çok yetenekli zaten. Sadece bizim ortaya çıkarmamız gerekiyordu. Ben de bunu yaptım.
Kaç tane öğrencinin eseri var?
Toplamında 30'a yakın öğrencinin eseri var.
4 gün açık kalacak.
4 gün açık kalacak. Katılım da çok güzel. Gelen herkes bir dolaşıyor, geziyor. Satış da yapma, yani almak da istiyorlar açıkçası. Satış da yapacağız isteyenlere. Sonra önümüzdeki sene için bir sergi açmak için tekrar onlar heveslensin çocuklar diye. Resim severleri 4 gün boyunca Erasta AVM'ye bekliyoruz.